Canlar biz ayvayı yedik. Video başlamadan bir like, yorum atarsanız çok memnun olurum. Bir de kanala abone olursanız. Geçen bölüm biz ne yaptık? Biz geç... Anam! Bu gördünüz zaten. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bu evi <laughs> taşıyacağız. Bu evde yaşanmaz abi. <laughs> Evin içinde Warden var. Abi evin içinde Warden var. Nana yiyeceğiz galiba, dur. Şimdi şöyle bir hareket çekeceğim. Bak tam üst katta bir de. Bak şuna basıyoruz. Önümü görebilirsem. Abi şöyle. Zırhımı kırma lütfen. Bak her şeyi yap. Zırhımı kırma lütfen. Abi şu an her şeyi deniyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Oha! Ya zırhımın içinden geçti ya. Ya oğlum beni artık görme bir zahmet. Beni hala mı hissediyorsun? Ya oğlum Warden nasıl geldi bizim base'e ya? Evet o bana şey atacak. O belli. Abi şöyle şöyle öldüreceğiz onu. Başka çaremiz yok. Şöyle onu atamadım. Dur bekle, şu hareketi yapayım sana. Tamam. Abi şu Warden'ı öldürebilir miyim artık? Base'inde Warden var çünkü. Bekle, can yenile. Can yenile. Can yenile. Ya bir can Nether'daki portalın açıldığı konuma tüküreyim ben ya. Abi o kadar yer var. Cidden burası mı açıldı ya? Ya hayır, Legendary büyüm olsa da bir şey fark etmiyor ki. Altın elma yok mu? Ver. Al işte. Zırhımı kıracak. Ben ondan korkuyorum. Yoksa gerisi umurumda değil abi benim. Gerekirse öleyim yani. Çok da bana zararı yok. Şu kalp krizini bu arada en yüksek seviye halde yapmamız lazım. Abi ölsem mi artık be? Ha? Oğlum kaç canın var senin? Ölmüyor. Video başlayalı 3 dakika oldu. Hala Ward'a kesmeye çalışıyorum. Ya despawn olabiliyor, farkındayım canlar da. Ya şimdi dürüst olalım, despawn olması lazım mı cidden bunun şu an? Nereye gitti o? Bir şey diyeceğim, despawn olsa söverim. Umarım Nether'a geri dönmüştür. Nether'a gidiyorum. Abi ben onu öldüreceğim. Burada. Ne haber? Oğlum. Sokarım senin gibi şey bu. Neyse Allah'tan gitti. Neyse. Bu bölüm ne yapıyoruz? <laughs> Ya abi can modunu ben niye kurmadım? Yani yaratıkların canını görme modunu niye kurmadım? Pakette bir ton değişik yaratık var. Canlarını görsen güzel olmaz mıydı Yunus ha? İşte kafa çalışmayınca böyle sonuçlar oluyor. Neyse. Recooked Enchant'ı neye basılıyordu ya? Şöyle bir bakalım. Ya bu ne ya? Şakasın herhalde. Ben de düzgün bir şeye basılıyor zannettim. İyi ki de kullanmıyorsun. Neyse. Şimdi canlar. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm biraz çiftçilikle. Evet çok alakasız farkındayım ama çiftçilikle uğraşacağız. Neden? Çünkü bu mod sayesinde biz direkt istediğimiz madeni elde edebiliyoruz. Evet. İstediğimiz madeni direkt buradan rahat bir şekilde elde edebileceğiz. Peki bunu neyle başlayacağız? Şimdi önce yapmamız gereken, bakın Infernium Farmland falan var. Bunlar verimi arttırıyor. Daha hızlı olmasını, daha fazla çıkmasını sağlıyor. Ama bize önce bol bol Infernium tohumu lazım. Bizde de bol bol tohum olduğunu düşünüyorum. Seed'im vardır herhalde. <laughs> Kendimizi kandıralım. Seed'ini niye toplayalım ki biz?
Atmışımdır %90 hepsini. Aa buradaymış, tamam ver. Ya arkadaş Warden'la uğraşıyoruz videonun başından beri ya. 17 tane Infernium Seed'im oldu. Bir tane çapaya ihtiyacım var. Tabii ki de bu zenginlikteyken bir elmas çapa yaparım. Kimse de kusura bakmasın. Aa 10 tane daha var. Ver bakalım. Bu arada şu kazmayla şunu birleştireceğim. Servet 2 var çünkü kazmada. Güzel şeyler onlar. Elması bu sandığa attım mı? Evet. 15 tane. Bende varmış zaten elmas. Hop. Şimdi biliyorsunuz zaten burada yaratıklar canlanmıyor. Ondan dolayı bir rahatlığımız var. Abi bak. Lan böyle çalışıyor muymuş bu? Vallahi bilmiyordum. Dur. Dur dur dur. Çalışmıyor zannettim ben bir an. Su koyan su yok. Su yasak. Su yasak abi. Aa bu da kırılmıyor. Tamam bunlar gitsin. Şimdi bakalım. Abi şu bölgeden tam burası kurusun, biz de o sırada hemen bir su kovası falan yapalım. Hemen şunu kullan. Hemen şuradan şöyle basalım. Abi çok güzel ya. Oo kolay gelsin. Kolay gelsin. Hiç bulaşmayacağım size, hiç bulaşmayacağım. Ne oluyor lan? Bulaşmayın kardeşim bana ya. Yani güzel. Biraz içinden geçtik ama yapacak bir şey yok. 1, 2, 3, 4. Hemen şuraya bir su. 1, 2, 3, 4. Tamam. Yani ne yapabilirim? Kazara Vein Miner'la çalıştığını unutmuşum ben onun ya. Buraya bir alan açalım. Burada şimdi biz önce Infernium büyüteceğiz. Neden? Çünkü Infernium'lar... Ben buraya fazla yaptım değil mi? 5 yapmışım aynen. Bura kurur zaten, sıkıntı yok. Buraya koymadım mı fazla mı? Koymamışım. Güzel. İşte bunları büyütmemiz lazım. Bunları büyütmek için şöyle şeyler kullanabiliriz. Fertilizer'lar. Ama bir, çok pahalılar çünkü Infernium esans istiyor. İki, Infernium esans elde etmek için bir yola daha başvurabiliriz. Ama bak burada gözükmüyor. Normalde bu Infernium esansı candan yaratıklardan düşürerek de elde edebiliyoruz ama çok nadir bir olay. Onun için biraz mob farm işlerine girişmemiz lazım. Ona girişmeyeceğim. Tabii ki de ilk bölümden. Yani o kadar da değil. Burada bunlar büyüyecek. Ben büyüdükçe bunları toplayacağım abi. Hiç olmazsa o kısmı halletmiş olalım. Ki hallettik. Arkadaş ya. Hala kafam takıldı o Warden'a ya. Öldüremedim ya. Moralim bozuldu. Abi bizim bir şundan var. Ver. Bizde şu an Legendary Ink yok. Legendary Ink toplayacağız. Bu arada nelerden düştüğüne şöyle gözüküyormuş. Aa bundan düşüyormuş, tamam. Aa bundan düşüyormuş. Ben bilmiyordum. Şimdi önce bir Legendary Ink toplayacağız. Bir de yemek sıkıntım ben kalıcı çözüm. Aa ver hatta kalıcı çözüldü. <laughs> Çözüm bayağı hızlı gerçekleşti düşünmediğim şekilde ama. Abi şimdi Priest'lerden hiç olmazsa bir tane Legendary bir şey düşürmek istiyorum. Burada Priest spawn olmuyor artık. O kadar çok öldürmüşüm ki artık Priest spawn olmuyor. Legendary şeyim ya, kaynağım onlar sağ olsunlar. O zaman biz de buradaki Priest'leri öldürürüz. Evet şurada bir Priest'imiz varmış. Aynen bak bu hasar vermiyor, yavaşlatıyor. Sonra bunu atıyoruz üstüne. Üstüne şu buzu da abi hareket edemiyor. <laughs> Abi komboyu gördünüz mü? Komboyu gördünüz mü? Abi adam hareket edemedi. Bir tane Legendary Ink'im var ama benim. Oğlum koskoca köyde bir tane Priest var. Hop tamam. Burada bir tane Priest var şurada, hemen onu da öldürelim. <gasps> Allah'ım ne kadar eğlenceli. Bana karşı koyamadı adam direkt öldü be. Mağaraya mı düştü bu? Aynen. Abi direkt şunu kafasına bir tane düşürüyor. O benim kafama mı düşecek? Neyse şunu öldüreyim ya. Hiç uğraşmayalım. Oha.
Fazla kolay ölüyorlar. Ben gerilmeye... Bak Warden'ı öldüremiyorum ama. Warden'ı öldüremiyorum. Ben ne işime yaradı o kadar combo falan. Adaletsiz salakça bir boss'tan başka bir şey değil. Ya Minecraft'ın en gereksiz canlısı desem herhalde Warden falan derim. Hem köpek gibi zor hem de hiçbir şey vermiyor. Ben niye öldüreyim onu? Geri zekalı mıyım ben? Evet, videonun başını öldürmeye çalıştım çünkü evimi işgal etti. Yoksa öldürmezdim. Şurada yıldırım böcekleri mi var? Aynen. Bak burada yıldırım böcekleri gözüküyor. Nerede onlar? Bunlar normal Dragonfly abi, onu geç. Neyse mangal yaparım bir tanesini herhalde. Şöyle tutturabilirsem. Hani bir de gariban o kadar fazla gözüküyor ki şu haritada. Ha sizsiniz. Aha öldürdüm. Hiçbir şey de düşürmedi lan. Niye öldürdüm o zaman? Oğlum ben oyunun içinden geçmişim. Hiçbir yerde priest yok. Buraya uğramamışız. Burada var. Aa bak. Bastık, çok güzel. Yavaşlattık. Üstüne şunu attık. Üstüne bu komboyu attık. Öldü. Hatta ona bile gerek yok belli ki. Aynen buz bayağı vuruyor. Hadi bakalım öl sen de. Hiç beni uğraştırma lütfen. Hemen öl de gideyim evime. Kazara köylüye vurdum. Ben birazdan golem ağzıma tükürmeye gelecek benim. Öyle bir şey hissettim. Fırlatılabilen bayağı az vuruyormuş. Tamam, 3 tane Legendary Ink'im var. Yeterli. Bana bir süre yetecektir. Şimdi klasik şunları artık atıyoruz yani. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Hala abi şey yapmayı unuttum ya. Yani şunları çevirmeye üşeniyorum. Üstüne bir de bunları birleştirmem lazım. Wisp Scroll 8 level. Ey maşallah. Fortify. Bu can mı veriyor? Ha bu kalkan savunma veriyor. 16 blok radius, 13 temporary HP. Ekstra can veriyor bu. Olur. Abi seni de takalım. Şimdi deneyelim bakalım nasıl bir şeymişsin. Savaşa girmeden kullanılacak bir şey bu. Aynen. Savaşa girmeden kullanacaksın bunu. Onun için bununla şunu yerini değiştiriyorum. Ha, savaşa hazırlık ya. Bu da sonlara doğru kullanılır. Blessing Heal da burada kullanılabilir. Savaşın ortasında kullanılacak bir büyü çünkü bu. Hadi bakalım. Deniyoruz. Şimdi hızımı ve savaş yeteneklerimi hızlandırır. Gökten bir yıldırım çaktırır. Ver. Bu biraz yer çekimi büyüsü gibi, emin değilim. Chain Strike'ı kesinlikle alacağım. Çünkü böyle alan hasarı veriyor. Charge'dan pek emin değilim. Charge'ı istemiyorum. Ama Ascension. Ascension da alalım. Denemiş oluruz. Şimdi bunları bir kitaba koymam lazım. Bunları buzul kitabına koyacağım. Çünkü bunun içinde yer varsa yani buzla da deneyebiliriz diye düşünüyorum. Yani Graber asa, Graber konuşamadım. Bu asayla devam ya. Bakalım ne işe yarıyor bu. Oo, tamam, güzel. Ha, bunun için hedef lazım. İşte bak bu beni -1 direkt yani direkt -1. Bu ne? Güzelmiş bu. Aa bir dakika. Abi lightning. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Nerede o şişe? Aynen. Boş şişeyle Charged Creeper'a tıklamamız lazımdı. Kendimize yeni elektrik büyüleri yapabiliriz. Hatta elektrik büyüsü fullleyebiliriz direkt şu an. Hatta elektrik büyülerini yapalım canlar, tamam mı? Ondan sonra bizim şu bulduğumuz devasa kaleye gidelim. Şu büyülerimizi orada bir test edelim. Bakalım ne kadar güzeller. Bu büyük şişeleri de alalım. Farkındayım, legendary yeteneklerim olmayacak ama çok da önemli değil zaten. Bunlara ihtiyacımız kalmadı. Bunu atabilirim artık, kullanmıyorum. Bunları da atalım, yemeğim de burada. 3 tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu asaya da gerek yok. Hadi bakalım. Öldürmeyecek kadar vurmamız gerekiyor şimdi bizim. Ama bu öyle yapmaz ki bu.
Öldürüyormuş bu. Pardon. Çok güzel çıkıyorum be. Sevdim. Ascension'da da bu arada o hasarı verebiliriz büyük ihtimalle. Şimdi benim seni öldürmemem lazım. Eğer öldürebiliyorsam sıkıntı işimiz. Tamam gel bakayım. Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Çok hızlı çaldım yalnız. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Aklıma geldi. Şimdi bu pozisyondayken bir de Ascension'ı kullanırsam ne olur? Berbat oluyormuş. Woohoo! Çok hızlıyım. Zaten ilgimi çeken iki yetenek vardı. İki tane daha elde etmiş oldum. Epic de yaparım olmadı. Ne yapayım şimdi? Epic'i yükseltebiliyorsak Epic'i yükseltelim vallahi. Hiç uğraşmayalım. Legendary her zaman daha iyidir. Basit bu. Tamam. Ver. Ametist çalmıştım ben. 1, 2, 3, 4. Tak. Emcükledi çek. Legendary. 1, 2, 3, 4. Tak. Emcükledi çek. Tamam. İki tane daha şey oldu. Güzel. Şimdi bizde olmayanlar neler? Önce ona bir bakalım. Shockwave var. Yok. Chain Lightning var. Shockwave yok. Shockwave'i aldım. Lightning Lance. Ver abi. İki tane ultra mega süper. Şimdi şöyle yapalım. Şu buz yeteneklerini çıkarmayacağım ya. Bu ikisi birlikte çalışsın. Ama bunun kombosunu da ayarlamamız lazım birazdan. Dur ayarlayacağız onu. Şimdi bu ne? Tam bu yıldırım çaktırıyor. Bu bak bu bekleyerek vuruyor işte bak. Bunu hesap edeceğiz. Bu hızlıca saldırıyor. Bu hemen halledilebilir. O yüzden hemen değişime gidiyoruz. Abi şunu aldığıma pişman oldum. Onu kullanmayacağım büyük ihtimalle. Abi bunu buraya yapıştır. İlk önce bununla saldırırız. Sonra bununla saldırırız. İkisi birlikte deneriz. Hiç elimiz hangisi geliyorsa kullanırız. Ascension elimizde kaldı diye kullandığımız büyülerden. Ama bir de yakında bir yaratığa saldıralım. Bakayım Ascension belki hakkını yiyorumdur. Belki üstüme gelen düşmanlar olunca cidden işe yarıyordur. Denemeden bilemeyiz abi. Onun için biraz bak şu grup çok güzel. Mesela zindana girdik, böyle bir sürü yaratık var. Bastım. He, o sırada yalnız şöyle bir ooo combo çok iyi değil mi? Oğlum düşmanların arasına girdiğimiz zaman bunu basıyoruz. Mesaj gelme. Sonra geri geri kademe kademe bunu çakıyorsun, bunu çakıyorsun, bunu çakıyorsun. En sonunda da şunu çakıyorsun. Hadi bakayım yakala. <laughs> Çok güzelmiş. Mükemmel oldu. Şimdi şu zindana bir gidelim bakalım. Evet. O ne lan? İnek. Şimdi buranın alt katına inmek sıkıntı. Üstten dalmaya başlayabiliriz. Emin değilim ya da ortalardan bir yerden dalabiliriz. Bu arada zırhım da kırılacak bu gidişle, mükemmel. Bir gece görüşü olayı da çok tatlı olurdu ama hiç gece görüşüm yok. Şunu kır, şunu kır, şunu da kır, tamam. Abi bir süre yıldırım büyüleri kullanmak istiyorum. Chain Lightning, bu da Lance. Hop. Bir sıkıntı var gibi. Çok emin olamadım ama. Oğlum niye bu kadar karanlık be burası daha? Şimdi daha iyi. Şimdi benim yukarı çıkmam lazım. Haha, bu da soru mu? Hadi bakalım. Umarım buralarda şey buluruz. Bal işime yarar mı ya? Abi yarıyor ya doğal iksir yapımında. Çapayı niye almış? Ne oluyor lan? Höş! Oğlum dur. Çok ters köşe geldiniz ama. O nereye gitti lan? Az önce bana dalmıyor muydu o? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Al bakayım şunu. Sende knockback var. Bayağı uzağa atıyorsun sen. Oğlum uzak dur lan. Sülük gibi yapıştı çıkmıyor. Tut. Oh çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli. Abi Ascension'ı basarım, umurumda olmaz. Abi burada şey var, spawn varmış, kırarım. Yakala koçum. Aşağıya şöyle bir buz büyüsü salayım da sizin bir aklınız başınıza gelsin. Yok siz bana dalacaksınız. Abi şu halde bile mana nasıl yetmiyor hiçbir fikrim. Ne oldu? O ne lan? O neydi?
Şimdi beklenmedik bir durum olduğu için düştüm, onu söyleyeyim. Oğlum o neydi öyle? Hiç beklemiyordum. Çok garip geldi. Bir anda üstüme daldı. Şimdi kırabilir miyim? Bak dur. Kırayım gideceğim. Tamam, teşekkür ederim. Ulan sanki dalsanız alacaksınız ya. Allah. Gel al. Al kafana yıldırım. Al. Şu buz büyüsü en temizi ya. Yemin ediyorum en temizi şu buz büyüsü. Hasarı çok güçlü. Bir de şey kullanmıyorum ha. Yani buz büyüsü buz büyüsü diyorum da. Buz büyüsünün asası da yok elimde. Onu kullanayım ben. Aynen. Bence biz bak alev büyüsü çok güzel ama bence ben buz büyücüsü olma tarafına gideceğim gibi geliyor bana. Abi buz büyüsü çok hasar veriyor. Absürt hasar veriyor. Belki de Warden'da o hatayı yaptık biz. Abi Warden'da bak bunu basacaktım. Bak ölecek şimdi. Öldü. Bu kadar. Tabii biraz kılıca da başvurmamız gerekiyor. Ne oluyor oğlum? Arkadan mı geliyor, önden mi geliyor? Aha çoğaldılar. Hay ama sen de var ya yani. Abi iyi niyeti suistimal ediyorsunuz ya, yemin ediyorum. Oğlum atma lan aşağı. Allah'ım delireceğim. He az önceki manyak. Aman aman hocam. Aman hocam. Ağzı havada mı kaldı onun? Bu ölmedi bu ara. Ölmedi aynen. Tamam şimdi öldü. Bu arada bunları kılıçla öldürelim. Çünkü looting'de şunlardan fazla çıkabilir. Aynen. Yani birazcık uğraştıracak ama. Onunla uğraşmam ki oğlum, ben gerizekalı mıyım? Boss ya, bir de zincir zırhı verecek sonra bana. Dal geçer gibi. Geldiğiniz yöne nasıl geri dönersiniz diye bir video çeksem herhalde sonuç bu videoydu yani. Şu aşağıda zindanlar var, aşağı inelim. Ver abi Bottle of Enchanting. Level her zaman lazım. Aşağıda parti mi var? Bensiz. Yakışmadı. Gel. Aferin siz. Aferin. Maşallah gelen ölüyor. Gelen ölüyor. Aa cadı şapkası. Aa harbi mi? Aa cadı şapkam oldu. Çok güzel. Sen gelme. Sen gelme. Oğlum gelme. Gelme lan. Gelme kafana vur. Sandık. Ne var? Oo ver. Şu zümrütleri artık kullanma zamanı geldi bence ya. Ufaktan ufaktan. Onları kullanabileceğimiz bir yer ayarlayalım kendimize. Şu karşıda çok fazla yaratık var. Buranın bir üst katı değil mi orası? Bir de beni otomatik besleyen bir şeye ihtiyacım var. Yani böyle olmayacak, o belli oldu yani. Ey maşallah şans yaratık dolu. Ver. Oo çok iyi. Ender Pearl aşırı iyi lazımdı. Çıkalım şuradan tepelere. Bence üst katlarda dolaşıp geri dönebiliriz ya. Şimdi bakıyorum da alt katlarda çok işime yarayacak bir şey bulamadım. Hep bak aynı üst katlarda var. Ne varsa üst katta var. Yapış abi ekmek, bir stek ekmek buldum. Daha ne istersin? Hop uçalım. Şu tepeden başlayabiliriz. Spawner yoksa kırmışımdır. Hani onu peşi peşi söyleyeyim. Spawner yoksa kırmışımdır ben onu aynen. Bak buraya gittik. Şuraya inebiliriz direkt. Aynen şuraya inelim. Hayır Phantom nasıl gündüz spawn olabiliyor? Allah'ım ya. Gelme. Yani sen tabi yanmıyorsun doğru. Şu büyü iptal olmazsa çok güzel olacak da. Her halta büyü iptal ediyor. Al. O ne lan? O ne oğlum? Oha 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 nasıl bir yaratık? Dur. Adamda her yetenek var. Bak. Öl artık. Öl artık. Güzel bir şey de vermedi ki ya. Altın zırh ne demek ya? Küfür gibi şey verdi neyse. <laughs> Haha burada geliyorlar daha.
Hocam benim mesai orada bitti. Hadi görüşürüz. Şimdi bakalım, şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık. Bunu yapmışız. Şurada bir tane var, hemen sağında da var. İki tane yan yana. Hallederim. Tabi vurmama izin ver. Ben az önce ne yaptım ya? Şöyle hepsini öldüreyim. Aradan çıksın. Oh. Al bunu rahatlatıcı video diye izle. Yemin ediyorum rahatlatıcı video diye izlersin bunu. Protection 3 gerek yok. Bir tane cadı şapkası yeter diye düşünüyorum. Fazlasına gerek yok. Hop. Umarım karşıya atlayabilirim yeteneklerimle. Envanterde blok yok. Boşuna mı aldık ver. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Al. Hemen yıldırım. Hemen şöyle. Tabii onu atamazsın. Onu atlaya fırsat vermiyorlar ki. Öldü. Sen de ölsen zorlamasan. Ha, ikimiz de içinde iyi olsa. Aynen, hadi görüşürüz. Kafana düştü. Oh. Oo, map var. Bir bakarız. Aa, ben bunu kırmadım, ben salağım, neyse. Hadi bakalım. Şimdi bu map nerede? Bu map aşağıda göster. Aynen bu yönde gideceğiz abi. Bir dakika, map var. Map'in sonucunda ne olduğu yok ki. <gasps> Sadece map var oğlum. Şunu öldürebilir miyim acaba artık ya? Ne dersiniz canlar? Ya of, nasıl becerdim ben onu ya. Neyse. Şöyle. Aşağı mı düştü o? Oğlum adam çok alakasız yerlerden bana vuruyor. Ha, çok alakasız değilmiş. Burada sıkışmış çünkü. Öldü. Kullanım alanım var mı? Geç at. Yani Cinder Essence senden ve Netherite senden daha değerli. O yüzden aldım. Buraya gelmişken bir Pyromancer'ı da ziyaret edelim. Pyromancer, nasılsın canım? Oo, alırım. Alamıyorum. Önce seni öldüreyim, alırım. <laughs> Ne oldu alev büyücüsü? He, söndün hemen. Hemen bir söndün. Şöyle. Bak bak bak, 360 attırırım adama. Böyle adamı mal ederim. Ver. Vereceksin. Slime ball bir işe yarıyor mu, hemen bakıyoruz. Yarıyor ya. İnek falan yakalarım. Baksana arı yakalıyorsun. Bu ne oğlum, isim verilen <laughs> garip. Tamam güzel. Blaze Rod bende dolusu var çünkü zamanı toplamıştım. Allah Allah, son birkaç seferdir bak Revenant var şu köşede. Ne o? Aa dur, şunları almadık. Al. Bunu değil lan. Wall of Fire. O scroll'dan kullanılamayan büyümüş bak. Bilmiyordum. He, ver bakayım. Fire Rail. Pahalı şeyleri burada saklıyor eleman. Uyanık. Oo, başka neler var burada? Bakayım. Oo, ver. Şu Arcane Essence'ın farmını yapabilsem. Aslında bir şey diyeyim mi? Necromancer'ı yakalayıp mob farmını atabiliriz. Nasıl fikir? Dehşet fikir. Deneyelim. Gel bakalım. Deneyeceğiz. Umarım olur. Evet. Açalım. Önce abi şunları bir at. Şundan elde etmek için önce bize bir mob farm lazım. Mob farm için abi bize bak bataklıkta zombi falan yetiştirebiliyormuşuz. Desert'ta zombi yetiştirebiliyormuşuz. Hepsinde zombi var. Yani iskelet de olacağını düşünüyorum. Onun için ulan bunu yapmak için ne saçma sapan malzeme istiyorsun ya. Neyse. Copper mob farm template. Cam, huni, copper. Tabii şu envanteri önce bir azaltmamız lazım doğal olarak. Şimdi bize cam lazım. Bakır lazım. Bir de her zaman gibi odun ve demir lazım. Bu mob farm eğer bu yaratıkla işe yaramazsa mob farm modunu değiştireceğim. Çünkü mod yaratıklarla entegre olmayan bir şey çok saçma. Demirini yapayım direkt ya. Altın, netherite.
Elmas niye yok? Ayıp değil mi? Elmas niye yok? Elmastan yapacaktım belki. Allah'ım ya. Neyse. Abi en mantıklısı mağara farmı. Bunun için cobweb, glowlition, taş ve kil lazım. Taş basit abi. Bir tane var. <laughs> Ver şunu ısıt. Taş basit abi deyip bir tane gördüm orada. Kili hemen toplarız. Cobweb evimizin dibinde var. Bizi zorlayacak tek şey canlar. Yani biliyorsunuz herhalde artık. Tabii ki de Glowlition. Glowlition için de bana makas lazım. Ver. Makas da alabiliyor muyduk bunları? Aynen aldım bile. Bu ne oğlum? Aa, burada mezar varmış. Glowlition için benim deli gibi aşağı kazmam lazım. Başka bir şey yok yani. Hatta ona da gerek yok. Al abi. Bu kadar. Hemen şu altında mağara var gözüküyor. Merhabalar. Aa, bunları alırım. Dur dur önce bir dakika. Ama dur bak şimdi. Bir dur ya. Oğlum bir dursanıza. İlla bunu mu yapayım? Allah'ım geliyor vuruyor. Gelmişken bunları alırım bu arada. Beleş mal. Kaçmaz yani. Baksana. Ver. Oo, yanıyor muyuz? Ver. Ha, Glowlition'ı buldum bile. Ver abi. Bunlar burada bayağı varmış. Eskiden bu kadar fazla çıkmıyorlardı. Ben o yüzden farmını yaptım. Bilseydim bu kadar fazla çıktığını. Ben video arkasında maden topladım. Oğlum ne uğraşacağım, enayi miyim ben? Şimdi bizi herhalde tek yoracak kil olacak yani. Kili nereden bulacağım? Buldum. <laughs> Buldum yani. Ver abicim. Teşekkürler. Hani yapacağım. Ama umarım işe yarıyordur. Çünkü daha önce hiç denemedim. Necromancer'a karşı nasıl bir tepki verir bilmiyorum. Ver abi. Allah'ım envanter dolu. Evet. Şimdi Monster Plains Mob Farm'ı yaptık. Bunun içine bakın şimdi şöyle bir şey koymamız lazım. Yani şunlardan biri. Golden Lasso'ya koyabildiklerimiz. Netherite Lasso'ya koyabildiklerimiz var. Ender Lasso. Ender Lasso. Bunun için Gold Lasso. Bunun için Lead. 3 tane de ip, bir tane slime. Bak slime ball lazım olacak demiştim ben size. Benim ipim nasıl yok? Bak Necromancer da burada ya. Allah'ım. Gelene bak. Senden de bir iki tane ip çıksa her şey bitiyor. Aynen adamsın. Oğlum çok hızlı seyahat ediyorum, ne kadar eğlenceli. Bunun etrafına altın koyuyoruz. Koymuyor muyuz? <laughs> Bir dakika lan. Ha, altın parçası. Bu oldu bize Golden Lasso. Şimdi bunu Ender Lasso'ya çevirmem lazım. Bunun için Ender Pearl lazım. 8 tane varmış oğlum bende, ben hiç yok zannediyorum. Ver. Şimdi deneyelim bakalım. Umarım Necromancer'ı yakalayabiliriz. Hatta Priest yakalayabilirsek Priest yakalayalım. Dur. Harbi. Aa, Necromancer var direkt burada. Dur deneyelim. Niye yakalayamıyorum? Bunda izin vermedi. Bunda şakasın ya. Bir dakika, bir de Priest deneyeceğiz. Şimdi bana burada bir Priest lazım. Aa, Snuffle diye bir yaratık var. Bir dakika, onu merak ettim. Bir görelim mi onu? Anne o ne? Sen nesin? Dile bak. Yenerim senin o dilini. Ne veriyorsun? Ölünce? Aa, bir şey de vermedi ya. Ulan boşu boşuna öldürdük. Neyse, aklınızda tutun, bunu yakalayacağız. Belli bu mod uyumlu değilmiş canlar, kusura bakmayın ya. Uğraştırdım sizi de biraz. Aa, baksana şununla bile uyumlu değil. Direkt onunla uyumlu değil yani, direkt iptal. Diğer mob farm modunu deneyeceğiz. Kusura bakmayın. Yani ben böyle olacağını tahmin etmedim. O yüzden özür dilerim. Atalım şunu. Bu bölüm burada bitirelim. Yıldırım büyülerine geçtik. Zindanları keşfettik. Mob farm yaptık ama çalışmadı. Bir dahaki bölüm aynı şekilde bakın. Hani anlatacağım ben zaten. Aynı şekilde devam edeceğiz. Hiç şey yapmayın, sıkıntı yapmayın. Hoşçakalın. Bay bay diyelim mi? Bay bay.